Herkese merhabalar. Yine günün menüsüyle beraberiz arkadaşlar. Bugün menümüzde neler var hemen onu saymayla başlıyorum. İlk önce çorba olarak ne yapacağız? Unlu yeşil mercimek çorbası yapacağım ya da artık siz bu çorbaya belki şey de diyor olabilirsiniz. Yeşil mercimekli un çorbası da diyebilirsiniz. Artık nasıl söylerseniz bir yeşil mercimek çorbası yapacağız. Ana yemek olarak için sotelenmiş mantar olan bir tavuk sarma yapmak istiyorum. Tavuk sarmamızın yanına da pirinç pilavı yapacağım. Bembeyaz bir pirinç pilavı yapmak istiyorum. Tereyağlı. Patlıcan ezmesi yapacağız ve tatlı olarak da karagöz tatlısı yapacağız. Ben çocukken annem bize o kadar çok yapardı ki onun yeri bende ayrı olmasına rağmen hiç ben kendim yapmadım. İlk defa sizlerle beraber yapacağız. Bakalım. İlk önce patlıcanlarımı güzelce bir közleyeceğim fırında. Ondan sonra da tavuk sarmamızın tavukları güzelce böyle bir marine edeceğiz. Sosu içine içine çeksin ki soslu bir tavuk yiyelim. Evet, hemen dediğim gibi patlıcanları güzelce bir tepsiye dizeceğim. Gördüğünüz gibi fırın kağıdını daha önce kullandım. Hiçbir sıkıntı yok. O yüzden dedim bunları közlemek için de yapayım. Elimde bu kadar var. Bir de zaten bu kadarı bize yeter. Delikleri açacağım ki daha güzel pişsin diye. Şöyle iki tane atsam yeterli. Bu biraz uzun olduğu için üç. Evet, şimdi bunu iki yüz yirmi derecede falan pişireceğiz. Fırından çıkarınca da bir poşete koyuyorum ki ben soyulması daha kolay olsun diye. Tavuk sarmamızın tavuklarını soslayacağımız sosa geçti. Malzemeleri hemen şurada göstereyim. altı tane bir göğüsten dildim ben arkadaşlar. Şunu tam yapamadım ama <laughs> neyse. İnceliğini bu şekilde ayarladım. Bu şekilde altı tane dildim. Dediğim gibi göğüs fileto. Bir tane soğan ve iki diş sarımsak rendeleyeceğim. Biraz tuz, biraz karabiber. Şöyle toz biberim var. Pul biberim bitmiş maalesef. Yarım çay bardağı da sıvı yağ kullanacağız. Şimdi işe hemen şunları rendelemekle başlıyorum. Sosumu halledeceğim ilk önce, sonra tavukları içine koyacağım. Kekik demeyi unuttum. Tavuk olur da kekik olmaz mı? Biraz da kekik ekliyoruz. Şimdi streçleyip dolaba kaldırıyorum ve hemen tatlımın malzemelerini hazırlıyorum.
Karagöz tatlımızın malzemelerini hazırladım. Şimdi hemen yapıyoruz. Şerbetini arada yapacağım arkadaşlar. Çünkü tatlımızın sıcak, şerbetimizin ılık olması gerekiyor. O zaman şerbetin ölçülerini de göstereceğim. Şimdi hemen hamur için gereken malzemeleri gösteriyorum. Bunun içerisinde şu bardakla yarım su bardağı kadar sıvı yağ var. Yarım su bardağı süt kullanacağım. Bir yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı irmik, bir yemek kaşığı da isteğe göre tabii bu Hindistan cevizi ekledim ben. Eklemeseniz de olur. Benim annem eklemezdi ama ben yakışacağını düşündüğümden ekledim. Bir tane kabartma tozu, bir yumurta saydım mı bilmiyorum. İki buçuk su bardağı kadar da un. Un markasına göre de artık değişecektir. Onu ayarlarsınız zaten. Çok katı bir hamur yapmayacağız bir de, bilginiz olsun. Evet, şimdi kakao hariç tüm malzemelerimizi karıştıracağız ve yoğuracağız. Hamurumu yoğurdum. Şöyle gayet yumuşak ama ele de yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi bunu ne yapacağız? Dört eşit parçaya böleceğiz. Tartınız varsa aslında tartıyla da yapabilirsiniz eşit olması için. Sanki şu küçük oldu. Bundan buna ekleyeyim. El ve göz yordamıyla eşitlemeye çalışıyorum. Şu üçünü koydum kenara. Buna kakaoyu ekliyorum ve bunu da güzelce yoğuruyorum. Yoğurduğum bu kakaolu hamuru da üçe böleceğim şimdi. Şöyle kenarda dursun. Şimdi bu hamurlarımızı un alacağım. Un sepe sepe açmaya çalışacağım. Şöyle açabildiğim kadar açmaya çalışacağım. Yırtmamaya çalışacağım. Ve dikdörtgen şeklini vermeye çalışacağım inşallah. Şu kısmı belki alabilirim şöyle. Onu da bölüştürüp şunları ekleyeyim. Şimdi bir tane kakaolu hamurumu alıyorum ve bunu rulo haline getireceğim. İçinde irmik olan şeylere şekil vermesi o kadar zor oluyor ki, çünkü çatlıyorlar bildiğiniz. Vallahi arkadaşlar güç bela yuvarladım, inanılmaz zor. Yani en zor kısmı burasıymış diyebilirim. Çünkü sürekli parçalanıyor. Şimdi sarmaya başlayacağız.
Şöyle iki parmak iki parmak keseceğim. Bu şekilde oluyor ve böyle çok havada olmasın diye de böyle üzerine bastıracağız. Şimdi bunları tepsime yerleştireceğim. Diğer hamurlara da aynısını yapıyorum. Önce hamurumu açıyorum. Sonra kakaolu hamurumu rulo haline getiriyorum ve sarıp kesiyorum. Son hamuruma geçmeden dediğim gibi şerbetimi de ayarladım. İçine biraz limon da sıktım. Bunun içerisinde iki buçuk su bardağı yine bu arılı bardakla şeker var. iki buçuk su bardağı kadar da su var. Şimdi bunu ocağa götürüyoruz. Kaynadıktan sonra bir iki dakika daha kaynatacağız. Altını kapatacağız. Şimdi bunu ocağa götürüyorum ve son hamurumu da yapıp fırına veriyorum. Tatlımızı bu şekilde hazırladık. Şimdi önceden ısıtılmış yüz elli derecelik fırında çok hafif üzeri pembeleşene kadar pişirecekmişiz. Üzeri iyice kızarmayacakmış. O yüzden kontrollü pişirmekte fayda varmış. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve bunu fırına götürüyorum. Tatlımı fırından çıkardım. Üzerini göstereyim. Biraz sıcak çünkü yeni çıkardım. Altı da hafif kızardı. Üstü de o şekilde. Şimdi şerbetimi döküyorum. Ilık şerbetimi. Benim oğlum çok hevesli. Bir tanesini ayırayım onun için. Bir tane de kızım için ayırayım. Şöyle üzerini şerbetliyorum. Hem alttan hem üstten çekince bol şerbetli oluyor. Şimdi sırada tavuk sarmamızın içine kullanacağımız harcı yapmakta. Ben mantar sote yapmak istiyorum. Soğanlı, biberli. Ama ben uğraşmak istemiyorum derseniz garnitürlü de güzel oluyor. Öyle de yapabilirsiniz. Hazır garnitürler oluyor ya, ya da siz kendiniz de yapar, yapabilirsiniz. Yarım soğan kullanıyorum. Çok iç harç yapmayacağım çünkü soğanın yarısını da çorbama kullanacağım. Şurada da mantar var. Birazcık da kapya biber var. Bunları da doğrayacağım. Sonra zaten ocakta beraber soteleyeceğiz. Mantarları da soyarak temizliyorum. Ben zaten önceden de söylemiştim, göstermişimdir de. Onları temizledim yani ben. Ispanakla da yapabilirsiniz bu iç harcı mantar yerine. O da çok güzel olur.
Soğanları güzelce kavurdum. Renkleri döndü. Biraz da mantar ve biberle kavuracağım. Baharat olarak da çok az tuz kullanacağım. Tavukta da kullandık çünkü. O yüzden dikkatli koyalım tuzu. Karabiber koyacağım. Pul biber olsaydı biraz pul biber de koyardım. Evet, bu da tamamdır. Tavuğu dolaptan çıkardım. Ve şöyle bir tanesini alıyorum. İçine isterseniz bunun kaşar da koyabilirsiniz. Çok iç harç koymuyorum çünkü bu sefer yanlarından da taşıyor. Bunu bu şekilde sarıyorum. Belki sonra kürdan da batırabiliriz. Bu şekilde de kalabilir. Yani açılmıyor, merak etmeyin. Bu şekilde yapacağız tavuklarımızı. Şöyle bir borcama koyuyorum. Tavuklarımı güzelce sardım. Soteden hiç kalmadı. Tam geldi. Şöyle tavukları beklettiğimiz sosun kalanlarını da şöyle suyla alalım. İçine dökeceğim bunun. İsterseniz salçalı su da yapabilirsiniz. Ben bazen onu da yapıyordum. Burada da tuzla biraz ovuşturduğum patatesler var. Normalde bu konmuyor. Yani koymak zorunda değilsiniz. Ben sadece çocuklara çeşit olsun tavuğun yanına diye bundan ekleyeceğim. Şimdi ben bunu fırına götürüyorum. iki yüz derecelik fırında tavukların üzeri kızarana kadar pişireceğim. Siz isterseniz bunun üzerine beşamel sos falan da yapabilirsiniz. Artık nasıl yapmak isterseniz, ben bu şekilde yapıyorum bugün. Evet, dediğim gibi şimdi fırına gidiyor bu. Şimdi sırada çorba yapımı var. Unlu yeşil mercimek çorbası ya da yeşil mercimekli un çorbası, artık ne derseniz onu yapacağız. Bunda yarım su bardağından biraz daha fazla yeşil mercimek var. Bunda bir buçuk yemek kaşığı kadar un, bir soğanımız var. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullanacağız. dört su bardağı kadar su kullanacağız, sıcak değil. Kuru nane, toz biber ve tuz kullanacağız. Baharat olarak da evet, gereken malzemeler bunlar. Şimdi güzelce mercimeğimi bir yıkayacağım. Mercimeğimi yıkadım. Şimdi bunun içine iki su bardağı su ekleyeceğim. Mercimekleri çok parçalamadan, ezilmeden haşlayacağız. Suyunu süzmeyeceğiz. Yani ben o şekilde yapıyorum. Şimdi bunu ocağa götürüyorum. Mercimeğimiz güzel haşlandı. Zaten biraz daha pişme aşaması olduğu için bu kadar haşlanmak ona yetecektir. Şimdi ben böylece bunu bir şeye boşaltacağım. Şu kabıma boşaltacağım. Bunu şöyle kenara alıyorum. Şimdi yağı koydum. Biraz ısındı. Soğanı da ekliyorum. Yarım soğan vardı biliyorsunuz. Mümkün olduğunca küçük doğramaya çalıştım.
Unu koymadan önce biraz nanesini de koymak istiyorum. Kırmızı toz biberi de ekledim. Tuzu en son eklesek de olur. Şimdi unu ekliyorum. Kokusu çıkana kadar kavuracağım. Sonra üzerine soğuk su ekleyeceğim. Topak olmasın diye çırpıcı kullanıyorum. Çünkü blender geçirdiğimiz bir çorba olmayacak bu. Taneli bir çorba olacak. Şimdi geri kalan suyu da ekliyorum hemen. üç, dört. Yani yeter bu. Yetmezse zaten sıcak su bulundurursunuz koyuluğuna göre. İçinde un olan bir çorba olduğu için kıvam alabilir, durdukça koyulaşabilir. Kıvamını sulandırırsınız olmazsa. Ve mercimeğimi de ekliyorum şimdi. Çorbamın tuzunu da ekliyorum. Kaynamaya başlayınca bir on dakika daha kadar kaynatıp altını kapatıyoruz. Çorbamız da bu şekilde hazır olmuş oluyor. Şimdi pilavı yapmaya geçtim. Tereyağı ve sıvı yağ karışık koydum tencereye. Sonra şununla bir su bardağı kadar önceden ıslattığım pirinci güzelce süzdüm, yıkadım ve tencereme aldım. Bunu güzelce kavurup yine ölçtüğüm bardakla aynı ölçü kadar sıcak su kullanacağım. Ama önce bunu kavurmam gerekiyor tabii ki. Pilav da tamamdır. Altını kısıyorum ve kapağını kapatıyorum. Menümüzün sonuna geldik. Patlıcan ezmemizi yapacağız şimdi arkadaşlar. Şöyle üç tane patlıcanımı soydum ben. Közlemiştik zaten fırında biliyorsunuz. Şöyle küçük küçük doğramaya çalışacağız. Burada da iki yemek kaşığı kadar yoğurt var. Küçük bir diş sarımsak, biraz da tuz ekledim. Evet, patlıcan ezmeyi de yaptığımıza göre şimdi neler hazırlamışız onları size bir göstereceğim. Ama önce tavuklu sarmamın üzeri için, böyle sunum için bir tane küçük salkım domates rendeledim. Bir tatlı kaşığı da salça ekledim ve tavuk sarmasının yağından birazcık buna da ekledim. Bunu biraz kavurup azıcık suyla açacağım. Yani sırf sunum için kullanacağım. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Göstermek istedim yine de size. Bugün de hazırladığımız menü bu şekilde oldu arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi böyle bir göstereceğim. Ondan sonra tek tek yine göstereceğim. Tavuk sarmamızı şu şekilde göstereyim. Üzerine sosu eklemedim. Dediğim gibi eklemek zorunda olmadığınız için eklemedim ama videonun sonunda domates sosunu da eklediğim halini görebilirsiniz.
Videonun sonunda bunu dileceğim de yine gösteririm öyle de size. Pilavımız tereyağlı tane tane oldu. Karagöz tatlımız gayet güzel oldu. Çocuklar tarafından test de edildi. Şerbeti de çok güzel çekti. Belki bir yarım bardak eksik şeker ve su koyabilirsiniz. Yine de tam benim istediğim gibi bol şerbetli oldu. Patlıcan ezmemiz var. Üzerine toz biberle şöyle bir renk katayım dedim. Ve burada da çorbamız var. Mis gibi kokular geliyor. Hemen kıvamını da size göstereyim. Bu şekilde. Evet, Allah'ın izniyle bugünün menüsünü de bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. O zaman demek oluyor ki videomun da sonuna geldim. Rabbim sofralarınızdan bolluk bereketi eksik etmesin. Rabbim oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Rabbim bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını nasip etsin. İnşallah işinize yarayan bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.